Selam arkadaşlar. Bugün sizlerle yapmasına keyif aldığım, hatta bu söylediğimde çok samimiyim, en sevdiğim modellerden biri, motif olarak adlandıracağım modellerden birinin yapımıyla birlikte olacağız. Karışık renkli, sade renkli, bütün her rengi ağırlayan, kaldırabilen bir modelimiz arkadaşlar. Kolay ve gösterişli diye adlandırabiliriz. Evet, çoğumuzun bildiği bu modeli bir de benden izleyin diyerekten videoma geçiyorum. Kullanacağımız renkler bordo ile açık griyi karıştıracağım. Evet, hepimize kolay gelsin diyerekten gri rengimle başlıyorum arkadaşlar. Her zamanki gibi parmağımın ucunda oluşturduğum bir halkaya dört tane ilmek atacağım. Bu ilmeklerimizi lütfen halkanın içerisine tam olarak atalım. İpe tine batmayalım ki sonrasında bu işlemi yapamayız, bu ipi çekemeyiz. Evet, sonrasında ipimi çekiyorum. İlk attığım ilmeğe batıyorum. Fazla sık ve seyrek olmayacak bir şekilde ilmekler oluşturuyorum burada. Evet. Şuradaki ipi keseceğim. Evet, bu şekilde beş tane ilmek attım arkadaşlar. Yuva diye de adlandırılabiliyor. Gözleme diye de, ben ilmek diye adlandırıyorum. İğnemin, ipliğimin dibine bataraktan buraya üç tane ilmek atacağım. Evet, başa geçiyorum. Dibe batıyorum. Baştan ve sondan arttırma tekniğini kullanıyoruz arkadaşlar bu yaprakta. Şimdi de sondan arttırmayı gerçekleştirdim. Üçgen dört ilmek olduk. Tekrar başa geçiyoruz.
Tekrar dibe battım, arttırdım. Sıradaki ilmeklerim. Teknik aynı arkadaşlar. Sadece baştan ve sondan arttırıyoruz. Bu şekilde ilerliyorum ve iğne sayımı da arttırmış oluyorum. Kat sayımı da arttırmış oluyorum. Bazı modelleri görmekten bıkabiliyoruz, evet, ama bu modeli nerede görürsem seviyorum arkadaşlar. Benim gerçekten beğendiğim bir model. Renk konusunda da hiç benim kafamı karıştırmıyor. Tereddüde düşürmüyor. Çünkü gerçekten her renkle olabilecek bir model. Hayır, dolaşmanı istemiyorum. Evet. Yaprağımın birini sizlerle yapacağım. Diğer dört tanesini de tabii ki ona göre aynısı olacağı için devam edip yapacağız. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ilmeğe ulaştım. Şu an tekrar devam ediyorum. Gri tonunu e, bordo rengiyle çok seviyorum. Turuncuyla çok seviyorum. Bazı renklerle birebir çok güzel. Pembe renk tonlarıyla da güzel gidiyor. Bir de bordoyla denemek istedim. Gerçekten güzel yakıştırdım ben. Sizler de birazdan bakarsınız ona göre. Fikirlerinizi de yorumda belirtirsiniz tabii ki.
Evet. sekiz olduk diye düşünüyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Aynen. Tekrar başa geçtim. Bu ipliklerimizi sakince yatırıyoruz arkadaşlar. Yeni öğrenenler için bazı teknikler var tabii ki. Ne diyebilirim sizler için? Bu ilmeklerinizi sıkı yapmaya bakın. Bunu da tekli ipliğiniz bu belirliyor. Dik, direkt inerseniz sık inmiş olursunuz. Eğer ki bu şekilde ya da iğnenin tutaraktan çekerekten o hakimiyeti sağlayamazsınız. Bu, bu kastettiğim yeni öğrenenler için söylüyorum arkadaşlar. Tabii ki yıllardır iğne tutan eller otomatik olarak robot gibi, yani kendisi işlem görür, yapabilir. Yeni öğrenen arkadaşlar için söylüyorum. Tekli ipliğinizi tutaraktan sakince indirirseniz eğer sıkı bir ilmeğe sahip olursunuz. Çok tecrübeli olan arkadaşlar zaten her şekilde eli hızlı da olur, yapabilirdi. Sık e, iğne oyası güzel oluyor arkadaşlar. Bu çoğumuzun düşüncesi olduğunu düşünüyorum ben de. Evet, bu şekilde dokuz ilmek olduk. Değil mi? Bakalım bir sayayım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Evet. Şu yaprakçığımı da şöyle bir çekiştireyim. Nasıl oldunuz? Tamamdır. Şimdi başa geçiyorum ve diğer tekneye geçiyorum arkadaşlar. Yine tekli ipliğimi sakince gerdirmedim de bol da bırakmadım. Aynen bu şekilde. Sıradaki ilmeğim, tekrar sıradaki ve yine sıradaki, aynen. Yine sıradaki ilmeğimize battık. Burada dört tane ilmek oluşturduk. Başa geçiyorum. Sıradaki ilmeğim, daha doğrusu arttırma işlemi olmadığı için sıradaki ilmeklerim diyebilirim. Bu mısır piramitlerine benzeyen şekli oluşturacağız. dört, üç, iki, bir yaparaktan.
Tekli ipliğimi iki kez doladım. Daha sivri olması için. Evet. Dibe iniyorum. Sakin bir iniş yaptım. Aynen böyle. Tekrar aynısını yine yapıyoruz arkadaşlar. dört, üç, iki, bir. Şimdi diğer dört ilmeğimizi de arkadaşlar yine aynen bu yapraktan yapacağız. Ben dediğim gibi karışık renkler yapacağım için iki renk kullanacağım. üç dal e, gri, iki dal bordo kullanacağım arkadaşlar. Çünkü diğer yapmış olduğum modelde de üç tane bordo var, bir tane, iki tane de gri var. Karıştırdım. Bakalım. Aynen bu şekilde olacak yaprağımız. Siz modelle alakalı durumdasınız şu an arkadaşlar. Renkler tabii ki yine sizin tercihinizdir. Sizin dediğiniz olacak. Evet, ben diğer dört ilmeği de arkadaşlar dediğim gibi karıştıraraktan bu iki rengi yapıp tamamlayıp tekrar geliyorum. Evet arkadaşlar, dediğim gibi ben karıştırdım iki rengimizi, bu şekilde yaptım. Diğer işleme geçeceğim arkadaşlar. Damar atacağız. Damarın atma şekli çok fazla farklı şekilleri var. Ben bildiğim gibi atıyorum. Sizler yine istediğiniz şekilde atarsınız. Arka yüzdeyim arkadaşlar. Şuradaki yeri keseyim de. Arka yüzden herhangi bir yere arkadaşlar tutunmam gerekli ilmeğimi atıyorum. Sonrasında grilerde birinden çıkacağım. İlk başta şu yaprağımızdan biraz daha yaklaşayım sizler için. Bu yaprağımızı yaparken üçlü ile başladığım ilk yerden ikinci sıradan çıkıyorum arkadaşlar. üç ile başlamıştık. <clears throat> Affedersiniz. üç ilmekle başlamıştık. Ortadaki ilmekten çıktım.
Sonrasında da bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. dört bu tarafa ayırıyorum. dört o tarafa ayırıyorum. Ortadan tam yine aynı yerden bu şekilde çıkıyorum. Bir tanesini sizlere göstereyim. Damar şekli gerçekten farklı, çok çeşitlerimiz var. İstediğiniz gibi yaparsınız siz. Sonrasında bir alt basamaktaki ilmekten battım, bu şekilde çıktım. Tekrar bir alttaki basamaktan bu şekilde çıktım. Tekrar bu tarafa geçiyorum. Aynı işlemi de bu tarafa yapacağız. Sonrasında da arkadaşlar şuradan çiçek dibinden aynı şekilde o bir yaprağımızın ortadan çıkıyoruz. Bu şekilde diğer bordomuza da gri renkle damar atıp bu şekilde yapıyorum. Evet, bütün damarları yaptım arkadaşlar. Yaprakların karşıt renkleriyle yaptım bunu. Bu şekilde oluyor. Başka renkle de bu iki renge yakışacağını düşündüğünüz bir renkle de atabilirsiniz damarları. Ama ben bu şekilde yaptım arkadaşlar. Evet, diğer işleme geçeceğim. Bu ara ara küçük bir yeşil dokunuşlarım olacak. Herhangi bir yaprağımın buradaki yeri arkadaşlar. Çiltikleri atarken, bu büyük çiltikleri atarken ipi sonlandırdım, kestim yerden batıyorum. Karşıdan da aynı şekilde aynı yere tutunuyorum arkadaşlar. Tekrar bu tarafa geçiş yapıyorum. Aynen bu şekilde. Şu an ne yapacağıma bir yandan da karar vereyim. Diğeriyle de aynı olsun düşüncem var. O yüzden aynı yapacağım için çiltiğimi attım. Bu şekilde bir model yapacağım.
Bir tane daha yapıyorum. Üç çiltikli bir detayımız olacak bu yaprağımızda. Bu şekilde bir şey yaptım. Şimdi size göstereceğim arkadaşlar. Tekrardan yapıyoruz. Ay bismillahirrahmanirrahim. İğnem kırıldı. Hemen bir oyuncu değişikliği yapalım. Geliyorum. Evet. Oluyor arkadaşlar. Sıkça oluyor. Neden oluyor bilmiyorum. İğnenin madeninden mi? Benden kaynaklı bir şey bilmiyorum tabii ki. Tekrar başka bir iğneyle devam edelim. Allah dermansız dert vermesin. Her şeyin çaresi var bir şekilde. Çaresi olan olsun diyoruz. Tekrar devam ediyorum. Karşı taraftan da tutuldum arkadaşlar. Tekrar aynı yere, başladığım yere geliyorum. Buradaki boşluktayım. Küçük bir çiltik attım. Oraya batıyorum. Oraya tekrar bir çiltik atıyorum. Dibe iniyorum. Bu inerken oluşturduğum yere battım. Tekrar bir çiltik oluşturuyorum. Yine dibe indim. Tekrar indiğim o ipe bataraktan yine bir çiltik atıyorum. Böyle de bırakabiliriz aslında. Dibe inerek de bırakabiliriz. Ben önceki arkadaşı dibe inmişim. Siz de kafanıza göre takılın arkadaşlar. Çünkü buralara yapılacak çok fazla detaylar var. Çok fazla modeller var diyeyim. Bu şekilde aynı işlemleri yine yapıyoruz. Ve sonrasında da ortaya bir tohum atarak ben tekrar huzurlarınıza geleyim. Evet arkadaşlar, ara yeşillerimizi ve tohumumuzu da ekledim, geldim. Dediğim gibi başta da bildirmiştim sizlere, en sevdiğim motiflerden biri demiştim. Aynen öyle, gerçekten benim için öyle arkadaşlar. Her rengi hakim bir model.
E, kafanızda şöyle kurun arkadaşlar. Bütün renkleri saçmalayın. Aynen saçmalayın. Yeşili, siyahı, siyahı, griyi, kırmızıyı, maviyi, pembeye, turuncu, her şekilde şöyle bir kafanızda bu modeli bir yerleştirin, kurun her renkte. İnanın her rengi kaldırabilen bir model. Sade olarak da karışık olarak da her şekilde kaldırabiliyor. Çok güzel bir model. Benim e, gerçekten en kolay ve en gösterişli model olarak sınıflandırabileceğim bir model. Bir şahsi fikrimi de bildirmek istiyorum. Nacizane fikrimi altını çizmek istiyorum. Bu sadece benim size tavsiyem. Eğer bu modeli yaparsanız damar şekillerini lütfen böyle atın. Evet, birçok damar şeklimiz var ama bu modele bu damar gidiyor arkadaşlar. Dediğim gibi kendi fikrim, sonuçta yine sizin istediğiniz gibi olacaktır. Siz ne derseniz o arkadaşlar. Evet, diğer modeli de rengi de koyuyorum yanına. Sadece şöyle bir değişiklik yaptım. Burada iki gri, üç bordo kullandım. Size yaptığımda da üç gri, iki bordo kullandım arkadaşlar. Bu şekilde motiflerimiz. Evet. Sizler için verimli ve faydalı bir video olmasını temenni ediyorum. Ben zaten yapmaktan keyif aldığım bir şey bu durum. Tekrar başka bir modelde videomda tekrar görüşmek üzere arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.